Teşekkürler. Şimdi bugün önemli bir gün dedik. Bugün artık pusuladaki yerler belirlendi. Şimdi bununla ilgili bir açıklama var. AK Parti'den bir açıklama geldi. Seçim işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısından. Sayın Torun, sizinle başlamak isterim. Dikkatimi çekti aslında. Birinci kulağa hoş geliyor dedi ama cümlesi içimizi ferahlatıyor diyerek devam etti. Şimdi ferahlama kelimesi sanki bir endişe mi taşıyor? Sizden alalım. Nasıl yorumlayalım bu açıklamayı?
Hayır, bugün Devlet Bahçeli Bey de benzer bir cümle ifade etti. Bunu hayra yormak lazım şeklinde. Aslında başta ya da sonda olmasının bana göre hiçbir önemi yok. Önemli olan sandıkta elde edilecek oy sayısıdır. Dolayısıyla seçim şu anda 4 aday kesinleştiği için kolay bir seçim olacak. Tercih 4 aday arasında olacak ama kanaatimce yarış 2 aday arasında gerçekleşecek. Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı adayları arasında olacak. Yani ferahlamak, hayra yormak, bunlar psikolojik bir takım insanların belki moralini düzeltmek için, hani ne denir ona? Yani batıl inanç da desek belki olabilir. Hani birileri tahtaya vurur bazen. Yahut önünden kedi geçince kara kedi ise farklı, başka renkte ise farklıya yorumlarlar. Bence bu tür şeyler, yani bu tür ifadelerin seçimlerin sonucuna etki edecek hiçbir gücü, kuvveti yoktur. Dolayısıyla yani birinci çıkmış olması işte Devlet Bey'in dediği gibi hayra yoracak. Muharrem Bey ikinci çıkmış. İkinci mi gelebilecek acaba? Yani dolayısıyla yani bu ifadelerin ben mücamele olarak, güzelleme olarak söylendiğini ve yarışın Millet İttifakı'yla Cumhur İttifakı adayları arasında olacağını, birinci ya da üçüncü sırada olmanın isminin çok da fazla belirleyici olmayacağını, ancak belki şöyle bir şey düşünülebilir. Yani bazen ilk sırada olan ilk defa oy kullanacak insanı acaba olumlu etkiler mi? Böyle bir yorum yapılabilir mi bilemiyorum. Ama ben yani sırayı çok önemsemiyorum çünkü Türk seçmeni belki dünyadaki en dikkatli seçmenler arasında. Mesela 1995 seçimlerinde, pardon 99 seçimlerinde İstanbul'da 7 ayrı oy kullandı seçmen ve hepsinde de ayrı tercih kullandı. Dolayısıyla 1'deymiş, 5'teymiş bence onun çok bir farkı yok. Önemli olan adayların kendilerini topluma kabul ettirebilme gücü ne kadar fazlaysa o kadar da çok oy alacak demektir.
Sayın Saraç, bir etkisi yok mu? Tabii bunu yine Sayın Ali İhsan Yavuz'un açıklaması eşliğinde sormak isterim. İçimizi ferahlatıyor diyor Sayın Yavuz.
Valla Sayın Yavuz'a çok dikkat edilirse akla hemen 2019 seçimleri gelir. Bence o yüzden de çok fazla dikkat etmemek gerekiyor. Resul Bey'in yaklaşımı doğru bir yaklaşım. Yani katılıyorum. Yani sıralamanın hiç büyüklüğü yok. 4 aday var zaten. Yani bir de olsa, 4 de olsa, tersten de olsa bir şey ifade etmez. Ayrıca ben de şeye katılırım. Türk seçmeni politize olmuş bir seçmen. Hele bir de şimdi bu seçim blokların seçimi aslında. Gerçeği konuşacaksak blokların seçimi ki dünyada da bloklar yarışıyor artık. Yani yalnızca Türkiye'ye de özgü değil. Blokların yarışı olduğu için seçmen bu noktada sıralamadan ziyade tercih edeceği adaya yönelecektir. Kaldı ki Türkiye açısından da şöyle deneyler var. Yani geçmişte HDP'nin bağımsız aday gösterdiğinde insanların iple ölçerek oy kullandığını, bırakın amblemi, bırakın herhangi bir logoyu, ismi iple ölçerek oy kullandığını ve başarılı olduğunu da biliyoruz. Yani böyle bir deney de var. Burada tabii önemli olan şu. Yani o yüzden de programın ismi de kaldı ki aklın yolu yani. Şimdi az buçuk şeyi düşünürsek yani bu kadar da olmaz. Evet, siyaset çok fazla dini kavramlarla iç içe geçti. Çok fazla dini söylem siyasette öne çıkıyor. Zaman zaman öne çıkıyor ama yani sıralamanın büyüklüğü olmaz. Buradaki temel şey şu gerçekten, ben de öyle görüyorum. Bu seçim artık blokların seçimidir. Türkiye maalesef kutuplaşmış durumda. İki blok var. Yani bloğun birisinde işte Cumhur bloğunda baktığımızda orası da artık 5 parti oldu. 5 partili bir bloktan bahsediyoruz. Görünmeyenleri de saydığımızda orada da yani sonuçta Türkiye'nin bir kesimi orada bloklaşmış durumda. Diğer tarafta da yani Cumhurbaşkanlığı düzeyinde konuştuğumuzda 6 siyasi parti var. Artı bu 6 siyasi partiye henüz daha isim telaffuz etmeseler de Emek ve Özgürlük İttifakı'nın da Kılıçdaroğlu'nu işaret ettiğini biliyoruz. Çeşitli sosyalist partilerin, Sol Parti gibi, TKP gibi, EMEP gibi partilerin de Kılıçdaroğlu'nu işaret ettiğini biliyoruz. Bu nedenle seçim Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan arasında geçecektir. Yani Türkiye'de buraya yoğunlaşacaktır kanaatindeyim. Bu kadar kutuplaşma keşke olmasaydı diye insan düşünüyor. Çünkü kutuplaşma aynı zamanda bir başka şeyi hemen akla getirir. O da gerilimdir. Yani gerilimin artacağı bir seçim atmosferi işte dün İYİ Parti ile ilgili yaşanan tartışmalarda olduğu gibi tabii yani hemen akla geliyor.
Tabii konuşacağız onu. O ayrı bir başlığımız zaten.
Yani umuyorum ki 45 gün kaldı sanıyorum. Yanlış söylemeyeyim ama 44 gün kaldığı bir ortamda yani tabii bu artık iyi niyeti aşmış bir durum ama en azından bu 44 günlük sürede yani ortalıkta tehditler, şiddeti çağrıştıran işlerin uçuşmamasını diliyorum.
44.
Ama bu yarış artık şeydir, Yani netleşmiştir. Diğer adaylar meselesinde eğer öyle bir bahis açacaksak çeşitli programlarda da dile getirdim, yazdım da. Yani burada aslında 4 adaylı bir seçim olmaması gerekiyor. 4 adaylı bir seçim şu anda fiil olarak Cumhurbaşkanı, Cumhur İttifakı'na yarayan bir şeydir. Niyet ne olursa olsun, niyetlerden bağımsız olarak. O nedenle
Zaten Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan da böyle bir açıklama yapmıştı.
evet.
Candaş Tolga Işık'ın sorularını yanıtlamıştı. Demişti ki bu durum, yani Muharrem İnce'nin aday çıkaracak olması, aday olacak olması zaten Cumhur İttifakı'na yarayan bir durum, Millet İttifakı için kötü bir durum demişti.
Evet. Yani henüz daha şeyler basılmadı. Cumhurbaşkanlığı şeyleri, pusulaları, oy pusulaları basılmadı. Yani burada yine aklın yoluna atıfta bulunayım.
Çağrı mı var abi burada?
Tabii aklın, yani
<laughs> Çağrı mı yapıyorsun?
Muharrem İnce'ye bir çağrı daha
Muharrem İnce tabii yani
<laughs> Muharrem Bey'e çağrı mı var?
yapıyoruz. Geldi.
Muharrem İnce
Bu saatten sonra vazgeçse bile pusulaya basılır biliyorsun.
12'sinde basılıyormuş.
Hayır, basılsın.
12'sinde basılıyor.
12'sinde baskıya giriyor.
Kanunen resmen aday olduğu
Ama resmi,
Yani
için vazgeçse bile
tabii.
basılıyormuş.
pusulada
Yani
Çünkü resmi gazetede ilan edildikten sonra geri adım atılmıyor tartışmaları vardı.
peki basılsa bile öyle söyleyeyim. Yani orada
Evet.
Kesinleşti.
bir tartışma yürütmek yerine basılsa bile ben yani en azından kapı arkası görüşmelerden sonuç alınarak Muharrem İnce'nin Kılıçdaroğlu lehine çekilmesinin 14 Temmuz'daki değişim sürecini hızlandıracağı kanaatindeyim.
Peki Sayın Toker, oy pusulaları etki edecek mi? Bir de Ali İhsan Yavuz'un açıklaması bağlamında değerlendirirseniz içimizi ferahlatıyor birinci olması dedi.
Alfabetik olsaydı yine bu sıralama çıkacaktı. Kura da böyle çıkmış. Dikkat edin. E, I, K, O soyadları bazında. Aslında yani pusuladaki yerden daha önemli unsurlar var bu yarışta. Ama bazı siyasetçiler pusulanın başında olmayı bir avantaj olarak görüyorlar. 2014 veya 2009 yerel seçimlerinde bize bir siyasetçi para vereyim siz bir ilçede, siz çekilin de ben pusulada kayayım şu tarafa doğru, en başına doğru <laughs> diye bize teklifte bulunmuştu. Diğer sonra da, efendim psikolojik olarak ona göre pusulanın
Psikolojik olarak iyi geliyor demek ki. <laughs>
Sol tarafa mı sağ tarafa mı Cemal?
orta başına doğru, sola doğru.
Ortanın solu.
Yani öyle düşünenler de var ama ben pek bir unsur olacağını zannetmiyorum ama Erdoğan en soldaki aday olması da sizin tarafından kullanabileceğiniz bir şey. Muhafazakar seçmene hitap ederken.
En solda kal.
Ama <laughs>
<laughs>
en soldaki en sağcı ama. <laughs>
işte orada bir tezat var. Yani Güneydoğu'da falan Hüdapar seçmeni aman soldan uzak durun hitabıyla kullanabilirsiniz kampanya döneminde. Esas seçim sonucunu en belirleyici şeyin keşke bu ülkede 20 küsür senedir yapılmayan ama Kenya'da bile yapılan, Güney Afrika'da yapılan, Mısır'da yapılan adayların böyle kürsünün önünde Bizim oturduğumuz gibi oturup orada da gazetecilerden halkın önünde tartışma programlarına katılmaları ve gazetecilerden soru almaları. Hem hür medeni dünyada bu yapılıyor zaten. Amerika'sında, Fransa'sında, orada burada. Ama örnek verdiğim ülkelerde izleyicileriniz Google'a yazarsa, ben İngilizcesini yazıp gördüm. Kenya'da bile yapılıyor. Ama Türkiye'de yapılmıyor. Böyle bir çağrı bence basın yapmalı. Her iki tarafın basını da, seçmeni de. Çünkü miting alanlarında boş kaleye atmak kolay. Orada bağırıp çağırmak kolay da ama kozları er meydanında paylaşmak lazım.